Evet hanımlar, iki renkli fıstıklarımızla bu videomuza devam edeceğim. Bildiğiniz gibi crop hırkamıza tek renkli olarak bu fıstıklarımızdan yapmıştık. Yapımı var. Hatta hemen göstereyim. Kanalıma hoş geldiniz. Bunlar benim önceden yapmış olduğum düz renk papatya fıstık modellerim. Crop hırka için yapmıştım. Çok beğenildi. Bu videoda da değişiklik arayanlar için iki renkli olanını hazırladım ve tek renk olanı da göstermek istedim. Linkini isteyene bu videonun bırakabilirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, değişiklik yapmak isteyenler için, hani herkese aynı fıstık modeli olmasın, daha renkli, daha canlı, daha değişik yapmak isteyenler için fıstığımızın iki renkli olan modelini sizlerle paylaşmak istedim bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hadi yapımına geçelim. Evet hanımlar, devam ediyoruz. İki renkli papatyamızı başlayacağız. Gördüğünüz gibi açık pembe, koyu pembe ve ortasına sarı koydum ben. Eğer şu kenarlarına beyaz katarsanız ortasını renkli, o şekil papatya daha çok kendini gösterecektir. Ama ben böyle iki renkli yapmayı tercih ettim. Beyaz üzerine dikeceğim için beyaz üzerinde kendini daha güzel gösterecektir bu şekil. İple, eğer şöyle ipleri de göstereyim. Böyle tek kat yapacaksanız ipi üç numara tercih edin. Ben bu ipi şu şekil çift kat kullanacağım. O yüzden tığım dört numara. Şunu kullanacağım. İpin hem dışından bir de şu şekil gördüğünüz gibi bu da içinden geliyor. Çift kat kullanacağım. Papatyaların daha kalın, daha dolgun durması için. Tek katta yapabilirsiniz. Benim gibi çift katta yapabilirsiniz. Tek katta yalnız en az beşer tane doldurun. Yani şurayı ben üç doldurdum, dört doldurdum, üç doldurdum. Toplamda on tane doldurmuş oldum. Tek katta da beş, on, on beş tane yeterli gelecektir. Şimdi hemen başlayalım.
Belli olması açısından videoyu turuncuyla başlayacağım. Dediğim gibi beyazla başlayıp şu ortalarına renkli koyarsanız papatyalarınız daha çok gösterecektir kendini. Ama dikilince de bu şekil renkliler güzel görünüyor. İpimi şöyle bir önce bir sabitleyeyim tığıma. Evet. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlk başlayacaklar için yavaş anlatıyorum. Birinci zincirime bağlantımı yapıyorum. Şu şekil. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İlmeğimi alıyorum. Şu ipimi de şuradan şöyle arada kaybedeyim. İlmeğimi aldıktan sonra bu yaptığım halkanın içine tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Sık iğne olacak ama ilmek alarak yapacağız. Yarım trabzanda diyorlar ama yarım trabzan ikide çıkmalı oluyor. Bunu tek de çıkacağız. ikide değil. Bu şekil. Bir tane zincir, ilmek alıyorum. Aynı yere tekrar. Bakın bir, iki tane kutucuk oluştu. İlmek alıyorum. Yok, zincir çekiyorum. İlmeğimi alıyorum. Aynı yere tekrar. Şimdi bakalım bir, iki, üç tane oluştu. Bir zincir, ilmeğimi alıyorum. Tekrar aynı yere. Bir zincir, ilmek alıyorum. Aynı yere tekrar. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane kutucuğumuz oluştu. Bir zincir çekip altıncıyı ilk başladığımız yere batarak oluşturmuş oluyoruz. Bağlantımızı yaptık. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. üç. Birazcık uzatıyorum. Fıstığımızın uzunluğunu ne kadar istiyorsanız. Şu kadarcık yeterlidir benim için. İlmek alıyorum ve aynı yere üç tane fıstık yapıyorum. iki. Her seferinde ilmek alıyorum. İlmeğimi alıyorum. Üçüncüyü yaptım. Şimdi bunun yanına sarı katacağım ben. Turuncuyla sarı da yakışacaktır.
Şuraya bu ipimi ben bu şekil bağlıyorum. Şöyle bir tane zincir çekerek. Evet, ipimi bağladım. Buraya üç tane fıstık yapmıştık. Şimdi bu sarıdan şöyle göstereyim. İlmeğimi alıyorum. dört tane dolduracağım. bir, iki, şu ipi arada gezdiriyorum. üç ve dört. Aynı yere doldurdum bakın. dört tane fıstık yaptım sarıdan, ortada kalacağı için. Şimdi bu ipi bırakıyorum. Turuncuya geçiyorum. İlmeği tığa doladım ipimi. bir ilmek aldım. iki ilmek aldım ve üç. Şimdi bunu hepsini birden çekeceğiz. Şu orta parmağımızı şurada sarı ipin üzerinde bulunduracağız. Tam tığa dokunacak elimizin üstü parmağımızın. Şimdi çekiyoruz. Ve bir tane sıkı bir zincir çekiyoruz. Bakın elimiz par ama şey parmağımız içinde ve sıkıladık. Şimdi parmağımızı çıkarabiliriz. Oyuntuyu gördünüz. Şimdi üç tane çok sıkı olmayacak şekilde zincirimi çektim. Ve hemen şu aynı yere fıstık yaptığım yere ipimin bağlantısını yapıyorum. Şu şekil, ilmek almadan. Devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. Çok sıkı olmasın zincirleriniz. Biraz uzatıyorum ipimi ve tekrar ilmek alıyorum. Diğer kutunun içine geçiyorum. Bir tane kutuyu kullandık. Şimdi diğer kutunun içine üç tane dolduruyoruz fıstığımızı. bir, iki, üç. Fıstık yaparken şu ipiniz gergin olmasın. Bu fıstığınız gittikçe bu tarafa doğru küçülecektir. Şöyle asıla asıla yapın. Düz dursun. Hepsi bir hizada giderek küçülmesin. Şimdi sarı ipime geçiyorum. İlmeğimi aldım. bir, iki, üç ve dört. Sarıyı dört tane. Şöyle bir asılıyoruz. Şimdi bırakıyoruz turuncuya. Tığa doluyorum. Aynı yere tekrar bir, iki, üç. Şimdi parmağım hazır. Şurada tığdan kaçırdım tabii ki. Geçirirken onu hemen taktım. Parmağım hazır. Sarı ipin olduğu yere şu şekil, bakın belli oluyor. Orada parmağım durarken ipi geçiriyorum. Evet. Ve sıkı bir zincir çekiyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde. Hemen dibine batıyorum. Evet, bu rengimiz de bu şekil durdu. Şimdi ben biraz devam edeyim. Sonda tekrar gösteririm. Evet. Son iki tane kaldı. Dört tane yaptım. Şimdi devam ediyorum. Turuncu ipimle. Son yaptığım fıstığın dibine bağlantımı yaptım. Üç tane zincir çekiyorum. Birazcık uzattıktan sonra ilmeği alıp diğer kutuya geçiyorum. bir, iki, üç. üç fıstığı yaptım ve sarı ipime geçiyorum. Tığa doluyorum. Aynı yere. bir, iki, üç ve dört. Şöyle asılıyorum. dört tane fıstığımı yaptım. Şimdi turuncu ipimde tığa doladım. Aynı yere bir, iki ve üç.
Şimdi şu parmağım hazır. Sarı ipe tığımın şey tırnağımın üstü tığa değiyor şu an. Evet, şu şekil. Sıkı tutuyorum turuncu ipimi ve sıkı bir zincir çekiyorum. Kullandıkça, yıkandıkça kendini salmasın diye burayı sıkı yapıyorum. Evet, şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Hemen dibine bakın. Fıstık doldurduğum yere şu şekil bağlantımı yapıyorum ve sıkılıyorum. Şimdi üç tane zincir, sonuncuyu yapıyoruz artık. bir, iki, üç. Biraz ipimi uzattıktan sonra ilmeğimi alıyorum ve son kutucuğumun içine üç tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve sarı ipime geçiyorum. Tığa doluyorum. Aynı yere şu turuncu ipimi de düzelteyim. bir, iki, üç ve dört. Şimdi turuncu ipimde. Tığa doluyorum önce. Aynı yere hemen sarıyı yaptığım yerin dibine batıyorum. Sarıdan geçti, bir dakika. Orada tekrar aynı oldu. Şurayı bir sıkılayım. Şu sarı ipi biraz asılayım. Bol olduğu için takılıyor, arasına giriyor. bir, iki ve üç. üç tane turuncu, dört tane sarı, üç tane turuncu, toplam on tane ve parmağım orada yine bakın şu şekil geçirdim. Sıkılıyorum. Parmağımı orada çıkardım. üç tane zincir çekiyorum. bir. Yalnız sıkı çekmiyorum zincirlerimi. Biraz da uzatıp hemen fıstık yaptığım yerin dibine bağlantımı yapıyorum. Ve bir tane de zincir çekiyorum. Sıkılıyorum. Asıldım ipi. Şimdi ipimi kesebilirim.
Şu sarı ipi de keseyim. Ve ikisini bağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki renkli. Şimdi hemen sarı ipimi alıp şu ortadaki fıstığını da göstereyim. Papatya modelimi bitireyim. Şöyle şu kadar ip bırakacağız. Bir tane normal zincir çekiyorum. Şu kadar ip bırakmayı unutmayın. O bize lazım olacak. Şu ortalardan geçirdiğimiz zaman arkasına bağlamak için. Bir tane bol bir zincir ve üçüncü zincirimizde sıkılıyoruz. Ortadaki zincirimiz gördüğünüz gibi bol. Ve şimdi oraya toplamda sekiz tane şu kadar uzunlukta bakın. bir, iki, hep aynı yere dolduruyoruz. üç, dört, her seferinde de düzeltiyoruz. Yani şu şekil. beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi hepsini aynı anda çekiyorum ve sıkılaştırıyorum. Bir zincir çekip ipimi biraz yukarıdan kopartıyorum. Evet. Orta fıstığımız da hazır.
Şimdi şuradan koparmıştık ipimizi. Fıstığın yüzü belli zaten. Diğer taraf daha gergin. Parmak koyduğumuz için. Şimdi herhangi bir sarı yerin fıstığın dibinden tığımızı geçirdik tersinden ve ipin fıstığın ucundaki ipini tersten çıkartıyoruz. Hemen karşısındaki fıstığın dibinden de aynı işlemi yapıyoruz. Bu sefer de bu ucundaki ipi tersine geçirdik. İki fıstığın ucundaki ipleri bağlıyoruz. Burada sadece dikkat etmeniz gereken ipinizi asılabildiğiniz kadar asılmanız. Fıstığın ortasında, yani şurada bunun bol durmaması. Kullandıkça çirkin bir görüntü oluşur orada. Bu kesme işlemlerini sonra yaparız. Zaten örgüye dikildiği zaman bu kenarlardan dikildiği için orası görünmüyor. Dilediğiniz renklerde yapabileceğiniz fıstıklarımızın yapımı bu kadar. Değişiklik arayanlara gelsin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.